Herkese merhabalar. Bugün sizlere cevizli, tahinli, çok güzel bir şerbetli tatlı tarifiyle geldim. Yapımı kolay. Malzemeleri herkesin evinde bulunan malzemelerle çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz bir tatlı oldu. Hemen yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle şerbetini hazırlayacağız. Şerbeti için 1,5 su bardağı toz şekerini şöyle derin bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine 2,5 su bardağı su ekliyorum. Böyle çok aşırı tatlı olmasın diye ben 1,5 su bardağı şeker kullandım. Çok böyle tatlı olsun istiyorsanız bir bardak daha arttırabilirsiniz. Şöyle bir dilim limon ekleyip ocağa alıyorum. Kaynaması için bu arada ben de hamurumu hazırlayacağım. Hamuru için 125 gram margarin, bir tane yumurta, yarım su bardağı ince kıyılmış ceviz, yarım su bardağı irmik, bir paket kabartma tozu ve 2 yemek kaşığı tahin ekliyorum. Malzemelerimiz bu kadar. Sadece unumuz kaldı. Birazdan bunları güzelce bir karıştırdıktan sonra unumu da ekleyeceğim. Böyle çok fazla malzeme gerektirmeyen, herkesin evinde olan malzemelerle kısa sürede lezzetli bir tatlı yapacağız. Malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Bu arada tereyağım biraz sertti, yani dolaptan çıkardım. Çok fazla bekleyemediğim için hemen erimemişti. Eritmek de istemedim çünkü tereyağını erittiğinizde daha fazla un alıyor. Onun için eritmedim. Zamanınız varsa iyice bekleyin. Oda sıcaklığına geldikten sonra böyle yoğurma işlemine başlayabilirsiniz. Bu arada güzelce karıştırıp yoğurdum. Ununu ekledim. Bir bardak ekledim. Şöyle göz kararı ekliyorum. Bir bardak ekledim. Böyle az göründü. Onun için yarım bardak daha ekledim. Güzelce bir karıştırıp ele yapışmayan güzel bir kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. Böyle un miktarını kontrollü bir şekilde ekleyin. 1,5 su bardağı kullandım ama biraz daha az olabilir, biraz daha fazla olabilir yani. Kullandığınız yağa göre, yumurtaya göre değişiyor kıvamı. Şöyle elimle bir parça kopartıp biraz bastırıp bıçak ile şekil veriyorum. Üzerini böyle iyice bastırarak bıçakla şekil verip hemen böyle fırın tepsime alıyorum. Bir parça kopartıp biraz böyle düzeltiyorum. Daha sonra bıçakla şekil veriyorum. Yani yapımı çok kolay. Şekil vermesi de çok kolay. Çok fazla uğraştırmıyor sizi. Böyle kısa sürede hazırlayabileceğiniz lezzetli tatlılardan bir tanesi oluyor. Ben böyle bütün hamurum bitinceye kadar devam edeceğim.
Bu şekilde görüntüsü de çok güzel, çok şık duruyor. Bütün hamurlarım bitti. Böyle bir tepsi dolusu tatlı elde etmiş olduk. Şimdi bunu önceden ısıtmış olduğum fırına gönderiyorum. 180 derecede alt üst ayarda böyle iyice kızarıncaya kadar bekletiyorum. Pişme süresi fırından fırına değişiyor. Böyle güzelce kızardığında fırından alabilirsiniz. Bir iki dakika bekledikten sonra hemen şerbetini döküyorum. Zaten tatlım fırından çıkıncaya kadar böyle şerbetim de beklediği için biraz böyle ılık oluyor. Sıcak tatlı, ılık şerbet böyle buluşuyor. Ve böyle bütün şerbetini çekiyor. Yani şerbet gözünüze biraz fazla gelmiş olabilir ama bir 5 dakika içinde bütün şerbetini çekiyor. Böyle sünger gibi. İyice çektikten sonra ben böyle Hindistan ceviziyle süslüyorum. Ceviz olur, fındık olur, fıstık olur, süslemeyi tamamen istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bugünlük de tatlımız bu şekildeydi. Şimdilik benden bu kadar. Deneyenlere kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlar kısmına bir kalp veya herhangi bir emoji bırakabilirsiniz. Ya da tarif ile ilgili düşüncelerinizi, fikirlerinizi sorabilirsiniz. Hoşça kalın.